Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda bildirim konularına değineceğiz. Ee, ekstra işlemlerden mobil bildirim butonuna tıklayalım. Yeni ekle diyelim. İlgili personelimizi seçelim. Ee, konumuz arıza kaydı. Eylül apartmanı arıza var. Bilgisini geçelim programa. Kayıt işlemine tıkladığımızda e, bildirim ekranı cep telefonumuza düşecektir. Ee, yeni kayıt ekleyelim. A personeline tıkladığımızda program bize uyarı vermekte. Seçtiğiniz kullanıcının token bilgisi boş olduğundan bildirim gönderilemez. Bu uyarıyı görmemek için mutlaka mutlaka e, mobil uygulamadan ilgili personel sisteme giriş yapmalı. Az önce mesaj yoluyla, bildirim yoluyla gelen e, konu az önce açtığımız personel bildirimleriydi. E, yine deme personele girelim. Herhangi bir şeyler yazalım. Ve cep telefonundan bildirim alalım. Bu sistemin yoğunluğuna göre e, bize ulaşma süresi değişmektedir. E, ilgili bildirim kaydını düzenleyebiliriz ya da silebiliriz ya da hangi personele hangi bildirimle gönderdiğimizi listeleyebiliriz programda. Örneğin Gökhan Portakal dediğimizde herhangi bir kayıt göstermeyecektir bize. E, bildirimleri de bu şekilde takip edebiliyoruz. Ayrıca bakım işlemlerinde, arıza işlemlerinde, revizyon ve montaj işlemlerinde atama yapıldıkça ve program ayarlarında da izin verildiyse e, personelimize bildirim otomatik olarak düşmektedir. En son açtığımız bildirim tekrardan düştü. E, bildirimler konusunda anlatabileceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.